Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Öyküsü ile birlikte Form'dayız.
Formdayız.
Form alışveriş merkezine geldik. Burada da böyle bir oyun evi var değil mi Öyküsü? Nereye gidiyorsun? Öyküsü'yle burada oynayacağız. Öyküsü ben oradan geçemem. Sen geçebiliyor musun? <gasps> Geleyim mi ben de?
Anne burası açınca.
Başka bir yer mi?
Gel.
Nereye gideceksin?
Aşağı sen.
Aşağı mı? Git bakalım.
Ay katı var.
Ben de geleyim. Nereye gidiyorsun?
Bodrum katı. Bodrum katı.
Bodrum katı mı orası?
Evet, benim bodrum katı.
Senin bodrum katı mı? Hadi bence gel yukarıdaki kaydıraklardan çıkalım, olur mu?
Anne gel seninle çıkalım.
Ben de mi geleyim?
Evet.
Ben gelemem.
Anne gel gel.
Hadi gel, gelebildiğim kadar geleyim Öyküsü. Hadi yürü bakalım. Öyküsü, buradan kayalım mı? Bak buradan. Hadi gel.
Kendini çekme. Yapamam ben.
Nasıl kayacaksın? Bekle bakayım. Hadi gel Öyküsü. <laughs> Gel bakalım. Aferin. Atayım mı sana? He? <laughs> Yapma ama sert atıyorsun. Allah. İmdat, bana atıyorlar. <laughs> Yakalayacağım. Siz atın, ben yakalayayım. <laughs> Yüzüme geldi, saymıyorum ben. Hadi gel başka yere gidelim Öyküsü. Hadi gel.
Yapma.
Hoppa, gel bakalım. <laughs> Hadi gel gel. Öyküsü şuna da binelim mi? Sen nasıl biniyorsun ona? Göster bakayım. Ona değil. Bak. Bu ne bindiğin ne? At mı? Gel bakalım. Ne yapıyorsun? Yüzüyor musun Öyküsü? Zebraymış, biliyor musun üstündeki? Hadi gel. Gel bakalım.
Gel sana bineyim.
Bin bakayım.
Ay çocuk geliyor.
<laughs> Öykü dikkat et. Öyküsü.
Anne gel.
Ne? O ne?
Gel tatile ona götüreceğim bu kart
He, nasıl yapacağız biliyor musun?
buraya.
Onu oradan çıkarman gerekiyor.
Ay anne bu onun açtı.
Nasıl? Bak ha 15 15, evet. Bravo Öyküsu. Öyküsu şimdi bak bana, şuraya çıkalım mı? En yüksek kaydırağa.
Bence de.
Hadi çık bakalım. Oraya nereden çıkılıyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bak şuradan.
Ben de
Evet, orada çalışanlar var. Gel bakalım mı?
Hı hı.
<laughs> Tamam tamam, hadi gel.
Tamam üst kata gidelim.
Hadi git bakalım. Koş bakalım.
Anne gel.
Öyküsu sen devam et. Ben buradan çekeceğim seni.
Tamam.
Hadi çık bakalım. Nasıl çıkıyorsun? Öyküsu sayalım mı? 1, 2, 3, 4. <laughs> Oynuyorsun ama. Hadi gel bakalım. Bir dahakinde yarış yapalım. Hadi gel. Gel bakalım Öykü. Hangisinden kayacaksın? Sarı renkten mi?
Şuna bak
Evet, Fenerbahçe. Kay bakalım. Kay artık. Korktun mu? Sanki biraz korktun gibi Öykü.
Burada binelim. Anne burada bodrum katı var. Anne var.
Bodrum katı mı var?
Sen gel buraya. Şuradan gel.
Hayır, sıkışırım ben oraya. Bence gel burada zıplayalım.
Ama orada kure var.
Ne var? Kuleler mi? Çıkalım mı oraya?
Çıkarım bence.
Hadi çıkalım bence. Tamam, ben de sana yardım edeceğim. Yap bakalım.
Nasıl?
Öyküsü bak, masayı büyütelim. Üzerine bir kat daha masa koyalım.
Bu senden mi? O zaman bu senden ne olsun? Bir tane daha senden.
Tamam. He, mantıklı bence de.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Öykü biz en yukarıdayız biliyor musun? Çok güzel.
Anne bizim balkonumuz da var burası.
Balkonumuz da mı var? Evet, buradan aşağıya bakabiliyoruz. Öyküsü.
Bundan sonra bunu oynayalım.
Tamam, sonra onu oynayalım. Hadi gel şimdi ne yapalım biliyor musun?
Bunda bizim masamız.
Tamam, tramboline gidip zıplayalım mı? En yükseğe kim zıplar?
Ben.
<laughs> Sen mi? Göreceğiz bakalım. Göreceğiz bakalım. Ben de ineceğim arkandan. Geliyorum. Geliyorum Öyküsü.
Öyküsu, şimdi zıplarken basket at bakalım nasıl yapacaksın. Hadi bakalım. Atamıyor musun?
Anne.
Bence atabilirsin.
İnanıyorum kendime.
Evet. Dene bak, böyle yükseğe at. Öyküsü çok hızlı zıplıyor.
Oradan atacağım.
Hadi yap bakalım. <laughs> 1, 2, 3. Atsana. Olmadı. Bir daha.
Hayır, yok yok.
Tamam gel başka bir şeye binelim.
Anamı başka bir şey kalmadı.
Tekrardan binelim.
Anne.
Hadi bin bakalım. Ya da o, evet.
Bu. Neresi?
Zıpla onunla. Zıpla bakalım.
Bununla herhalde gidebiliyorum.
Aa, acıdı mı?
Hayır hayır. Ben böyle gideceğim onu.
<laughs> Balık
Geleyim. Ortasını
atıyor. Kırmızı balık kaç kaç.
Ben bu söyleyeceğim. Ben de şarkı söyleyeceğim.
Tamam hadi sen de söyle. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Bilmiyorum ki.
Top havuzuna girelim.
Biliyor musun?
Gel. Evet.
Ben bilmiyordum bu.
Gel bakalım. Gir içeri.
Şimdi burayı
Ben de geliyorum. Bekle.
bir dakika.
Yat Öyküsu. Gel bak böyle yat.
Şunları yapma.
Yat. Tamam bak ben böyle açtım. Uzat.
Ben açtım topu. Anne baktı.
Heh. Tamam. Heh.
Baktı.
Öyküsü neredesin?
Hani bacakları.
Tamam. Öyküsü. Öyküsü nerede? Öyküsü'yü gören var mı? Öykü çık bakalım. Gerçekten görünmüyorsun. Öyküsü. 3 dediğimde çık. 1, 2, 3. <laughs> Öyküsü buradaymış.
Gel.
Hadi gel buradan kayalım şimdi.
Sana sıra. Gel tut.
Top savaşı mı? Tamam. Ben de sana atacağım o zaman.
Anne bak. Sen kırmızıyı bana atacaksın.
Hayır, eline hangisi gelirse. <laughs> Nasıl bulacağız? Tamam tamam tamam, hadi senin dediğin olsun. Öyküsü küstü.
Ben mavi atacağım.
Ben de sarı.
Hayır.
Ne renk?
Kırmızı.
Al o zaman. Al sana kırmızı. Al sana kırmızı. Al bakalım.
Ben de.
Al bakalım. Al bakalım.
İstediğimiz neyse ben bize.
Tamam. Başladı yarış. Dev yarış. Dev yarış başladı. Dev yarış. Kim kazanacak? Ben kazanacağım. Öyküsü pes edecek. Pes et bakalım Öykü. <laughs> Pes etmen lazım artık.
Aa, 2'ye 1. 2'ye 1 savaşıyoruz şu an. <laughs> Tamam tamam, ben pes ettim. Ben pes ettim. Siz kazandınız. Tamam, siz kazandınız. Kaybettim ben. Bakalım Öyküsu. Öyküsu nasıl geliyorsun? Balık gibisin. Balık gibisin Öyküsu. <laughs>
Gel.
Ne var? Ne istiyorsun? <gasps> Anneye savaş açtı yine bu. Bu yine anneye savaş açtı. Anne kazanır Öyküsü, unutma. Annen kazanır Öyküsü. Ya tamam tamam. Tamam, sen kazandın, sen kazandın peki. Öyküsü ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Atacak mısın kendini? <laughs>
Ay, bana bak.
Bak mı istiyorsun? Bar.
Ama ona geçsin ben ona söyle.
Tamam. Okey. Öyküsü. Sana yeşil atayım mı? Efendim?
Hadi götürsün de.
Mikrofonu mu? Ne yapacaksın?
Söyleyeceğim bir kere.
Hadi gel söyleyelim versinler. Söyleyelim mi? Hadi gel.
Yes.
<laughs> Hadi söyle bakalım. Utandın mı? Tamam, kimse sana bakmıyor. Söyle. Ben söylemem.
Sen söyle.
Söylemem. Tamam hadi sen söyle. Apatı de.
Hayır.
Tamam hadi söyleme, sen bilirsin. <laughs>
Ayı, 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 ayı. Yes, yes,
<laughs>
ayı, ayı,
Tamam yeter yeter.
ayı, ayı, kesine, kesine, sekiz onlar.
Öykü bütün alışveriş merkezi bizi dinliyor şu an, biliyor musun? Hadi gel bakalım. Hadi yap bakalım. Bunu mu? Ne yapacaksın? Birleştirmen gerekiyor. Beraber birleştirelim mi?
Karpuz. Ben bunu.
Tamam yap bakalım, nasıl yapacaksın sen Öyküsü?
Ben yapamıyorum bunu.
Neden?
Burası.
Sayalım bak. Öykü 1, 2, 3,
3, 4, 5, 40, 50,
40, 50, 30 mu?
51, 56,
51 mi? 56, 4.
4, 5.
Ne bu? Piyango şey mi? Sayısal loto mu? <laughs>
Anne ben bu.
Öykü bunu böyle yapıp çok bakarsan başın dönüyormuş. Hipnoz oluyorsun böyle bak. Hipnoz oldun mu?
Ağzım döndü.
Başım döndü.
Nasıl geldi?
Şapşal seni.
Anne bu. Ay senin başın döndü. Bu sen uyu.
Aa, benim başım dönüyor. <gasps> Bak bak kamerada dönüyor şu an. Şaka. <laughs>
Anne bacaklarımda da Bacaklarımda da.
Ne yapıyorsun Öyküsü? Bakayım. Bı, korktun mu?
Hayır.
Bence kork.
Olmadı.
Korkmadın mı? Peki.
Anne ben seni görmedim.
Beni gördün mü? Tamam. Bodrum katı değil mi? Öyküsü burada dinlenecekmiş arkadaşlar. Çok yoruldu. Jimnastikten çıktık buraya geldik. Anne ben uyumak istiyorum dedi. Biz de buraya geldik.
Hayır olmak istemiyorum.
<laughs> Bence uyuyacaksın sen. Bence de değil mi? Hadi o zaman veda edelim.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı. Hadi görüşürüz.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı.
Beğeni
Nasıl konuşuyorsun? Sen benim de Türkçemi bozdun Öykü.
atmayı.
Evet arkadaşlar, baştan alalım. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi bir dahaki videomuza görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.